Selamun Aleyküm hanımlar. Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size kare lif modeli yaptım. Ben kendi şansıma çok beğendim. Çok da güzel. Şöyle teyzeniz bir göstersin. Şuradan başladım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 fıstıkla yaptım. Zaten şimdi küçük de olsa size göstereceğim. Bir sıra beyaz yapıyorum. Şöyle karesini bir göstereyim. Emin olun ki çok beğeneceğiniz bir model. Hemen ipimi alayım. Bir de sizlere teşekkür ederim. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Yanımda olduğunuz için, yorum yazdığın için. Rabbim sizlerden razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çeviriyoruz. 3 tane zincir, 20 tane fıstık yapacaksınız. Teyzeniz küçük bir şey yapacak. Bir tane zincir çekiyorsunuz. Onun üstüne şimdi 20 tane siz fıstık yapın. 20 tane tam karelisi güzel oluyor. Şimdi 20 fıstık yaptıktan sonra 21'i kapatıyorsunuz. 22 kapatmadan tekrar söyleyeyim. 20'den sonra 21'i kapatıyorsunuz. 22 kapatmıyorsunuz. Hemen şuraya düze düz bir sıra örüyorsunuz. Bir de şuraya üçünü beraber kapatıyorsunuz. Ve böyle bir sıra beyaz yapıyorsunuz. Şöyle bir sıra beyaz yaptıktan sonra, yani teyzeniz şimdi küçük bir şey yapıyor. Siz 20 fıstık yapın. Bir sıra beyazınızı yaptıktan sonra hemen kapatıyorsunuz. Üçünü bir kapattık. Şimdi bir tane fıstık yaptık. Hemen yeşil ipinizi alıyorsunuz. Şuraya bağlantısını yaparak bakın şöyle uzaktan göstereyim. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Bir tane yeşilinizi yapıyorsunuz. Üçünü beraber kapatıyoruz. Devam ediyoruz. Bir tane daha yeşil yapıyoruz. Şimdi teyzeniz iki yeşil yaptı. Bakın bir beyaz yaptım, bir iki yeşil yaptım. Ve şimdi yeşilinizi bırakıyorsunuz. Geri beyaz ipinizi alıyorsunuz. Tığımızın üstüne atarak yeşil içinden geçiyor. Üçünü beraber kapatıyoruz. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Geri bir tane beyaz yapıyoruz. Bakın şimdi bir tane beyaz yaptık. Beyazımızı bırakıyoruz. Yeşilimizi alıyoruz. Şöyle uzaktan göstereyim. Bir beyaz, iki tam yapıyorsunuz. Bir tane fıstıktan sonra beyazınızı tamamlıyorsunuz. Bir tane tam beyaz yapıyorsunuz. Geri buradan gene iki tane yeşil yapacağız. Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbi. Çok şükür bugünümüz. Üçünü beraber kapatıyoruz. Gene bir tane yeşil yapıyoruz. İki yeşil yaptık. Şimdi üstüne atıyoruz çünkü keseceğiz. Geri beyazımızı alıyoruz. Üçünü beraber kapatıyoruz. Şöyle. Bir tane daha beyaz yapıyoruz. Şimdi bir tane daha beyaz yaptık. Şuradan yeşilimizi kopartalım. Şöyle göstereyim. Bakın bir beyaz, iki tane tam yeşil, bir tane fıstık yapıyorsunuz. Zaten orayı gösterdim. Böyle alt sırayı da böyle devam ediyorsunuz. Tekrar buradan dönüp Bir tane fıstığınızı kapatıyorsunuz, öbürü kapatmadan. Ben 3 kere batırıyorum. Şimdi acele ettiğim için 2 kere. Beyazınızı kapattıktan sonra geri devam ediyorsunuz. Şöyle bir tane beyaz. Bakın 2 tane beyaz yaptım. Hemen sarı ipimi alıyorum. Tekrar bir göstereyim. Bakın şeyimde 2 tane beyaz var. 1, 2. Sarımı aldım tam ortaya. Bunlar içinden geçiyor. 1, 2. Tam ortasına. Üçünü beraber kapatıyoruz. Tekrar bir tane sarı. İpimizin üstüne atarak aynı yere. Ve sarıyı bırakıyoruz. Hemen maviyi alıyoruz. Ama çok karışık demeyin. Çok kolay bir model. Bakın maviyi aldık. Hemen şu ortadan üçünü beraber kapatıyoruz. Gene bir tane mavi. Bakın bu iplerimiz içinden geçiyor. Aynı yere. Ve maviyi de bırakıyorsunuz. Beyaz ipinizi alıyorsunuz. Bunlar hiç kopartmadan devam edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Üçünü beraber kapatıyoruz. Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbi. Devam ediyorsunuz beyazınızla.
İpler içinde görünmüyor. Yani hiç kopartmadan devam edin. Üçüsünü beraber kapatıyoruz. Gene beyaz yapıyorsunuz. Bakın bir tane beyaz yaptınız. Gene şuraya bir beyaz daha. Oldu iki beyaz. Şimdi beyazınızı bırakıyorsunuz. Sarı ipinizi alıyorsunuz. Tığımızın üstüne atarak tam ortaya üçünü beraber kapatıyoruz. Aynı yere sarı ipinizi kopartmak için şöyle üstüne atıyorsunuz. Hani biteceği zaman. Tekrar söyleyeyim. Hani sona geldiğinizde bitireceğiniz zaman üstüne atıyorsunuz. Mavi ipinizi aldınız. Üçünü beraber kapatıyoruz. Geri devam ediyoruz. Allah'ım hamdü senalar olsun Rabbim, şükürler olsun bugünümüz. Aynı yere bunu da kopartacağınız için onu da üstüne atıyorsunuz. Beyazınızla devam ediyorsunuz. Üçünü beraber kapatıyorsunuz. Bir tane beyaz. Bir de buradan. Şöyle göstereyim. Bu ipleri kopartmak için şöyle dönüyorsunuz. Ben şimdi geri sökeceğim için şöyle dönüyorsunuz. İpinizi alıyorsunuz şuradan. Şöyle iki tane zincir çekerek kopartıyorsunuz. Hani ben şimdi geri bunu sökeceğim için kopartmadım. Model böyle devam ediyor. Sonra bir sıra beyaz. Şu modeli getireyim. Bakın.
Bir sıra beyaz yapıyorsunuz. Bir sıradan sonra gene bir tane beyaz, iki yeşil, bir de tekli oluyor. Onu da gösterdim. İnşallah düzgünce size anlattım. Sonra da üstünü şöyle şey olarak da göstereyim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'de bitiriyorsunuz. Ama kocaman oluyor. Fazla yapmanıza gerek yok. Şu kenarında küçük bir şey göstereyim size. Şu kenar işlemesini de göstereyim. Bir tane göstereyim. Teyzeniz artık yaşlanmış. Gerçekten yoruluyorum. Ama sizlerle olmaktan da mutlu olduğum için hani küçük de olsa size göstereyim diye. Allah'ım hamdü sanalar olsun ya Rabbim. Aynı yere 3 veya 4 zincir. Hiç zincir çekmeden aynı yere bir tane zincir, şuraya bağlantısını yapıyorsunuz. Bir tane zincir. Demin yaptığım gibi aynısı. Kenarında ben böyle işledim. Hani siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz ama bu yakıştı mı? Yakıştı. Hani şöyle küçük bir şey göstereyim. Böyle devam ediyorsunuz. Şöyle teyzeniz modeli göstersin. Kenarında böyle işledim. Hanımlar, bugünlük de teyzenizden bu kadar. Hakkınızı helal edin. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Sağlığınıza dikkat edin. Teyzenizi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Bir de yorum yazarsanız beni mutlu edersiniz. Tekrar şuradan söyleyeyim. Eğer sonuna kadar, yani baştan seyretmeyenler, 20 tane fıstık yapıyorsunuz. Bir sıra beyaz, sonra bir tane beyaz yapıyorsunuz. 2 tane yeşil, bir tane tekli, iki beyazla bağlantısını yapıyorsunuz. Bir tane sarı, sadece beyaz. Modeliniz böyle devam ediyor. Ondan sonra da zaten şu çiçeği de gösterdim. Küçük de olsa gösterdim. Sonra bir sıra beyaz yapıyorsunuz. Gene aynı modeliniz. Bir sıra beyaz. Aynı model devam ediyor. Tekrar sizi Rabbime emanet ediyorum. Teyzenizi unutmayın. Hoşça kalın.